Aman kaymasın ayaklarınız, dikkat. Oh. Ya her geçen gün çok güzel yerler keşfediyorum. Hala gidiyor bakın. Burada basamaklar var. Önce önce basamaklara basıp çıktık. Evet. Gel. Yanlara ayaklarınızı basın. Pergelleri aç. Evet. Buradan bitmedi, daha gidiyor. Oh. Oh. Arkadaşlar. Şimdi asıl dik yere geldik. Oo. Ahmet abi. Bura bayağı zor.
Yok, çıkmaz.
<laughs> Gelin bakalım. Ayaklarınız kauçuğu iyi değil mi?
İyi benimki iyi. Çıkamayacağım yer yok Allah'ın izniyle.
Şeyini de açayım ben bunu. Aydınlatmasını. Oo, küfür küfür abi.
Buraya Sezer sen çıkaman gibi geliyor.
Bak hele. Şöyle bakın ha.
Sezer sen çıkaman gibi geliyor.
Oo. İnan. Şimdi ay, gel. Gel kardeş. Sezer çıkar mısın?
Çıkabilir misin Sezer?
Çıkamam ben abi. <laughs> Şimdi biz çıkarsın değil mi?
Çıkarız, çok rahat çıkarız.
Tamam. Şimdi o, şey edelim.
Sezer sen,
E, telefon birazcık ahengi bozacak arkadaşlar, kusura bakmayın. Ben çıkışa geçiyorum. Sezer sen aşağı mı gideceksin?
sen aşa aşağıda kalacaksan senin lambasını yap.
Heh.
Biz senin ışığınla yukarıya çıkıp gideceğiz.
Yok sıkıntı yok. Ben sana da şey derim de.
Çünkü ben çık çıkarım.
Elinde fener var değil mi? Tamam. Şimdi ayakları basacak yerlere şey diyeyim.
Buradan böyle gideceğiz.
Buradan bekleyeceğim. Sen benim şu çantayı da al ya.
Belki aşağı iniyor bakalım. <laughs> Aşağı nasıl ineceksin?
Çanta bana yük etmesin ya.
Sezer şunu al bak boyuna.
İstersen şuraya koy bak. Pencereye koy.
Ama birine görürse dedi.
Gelsin ne olacak? <laughs> Kim gelecek? Ancak turistler gelir. Şöyle basalım ayaklarımızı. Çıkalım.
Biz
Burası harika arkadaşlar.
çıkacağız.
Bakın şu an Yaprakhisar'daki katedral ve gizemli noktaya çıkış yapıyoruz. Sezer ben çıkamam dedi. Aslında çok kolay çıkılır. Ama
Onda yükseklik korkusu var.
o yükseklik korkusu olduğu için Ahmet Bey'le beraber çıkacağız. Ben arada seni de
Yok ben şuradan gelirim. Sen yeter ki
tamam. Tamam çıkıyorum. Ya, bu he he.
Ben de buradan geçeyim öyle mi?
Ya ayak basacak yerler rahat. Hiç korkma.
Ben çıkayım gidip yukarıya. Uğur'da ışığı ben sana Sen yukarıya doğru. Aynı bizim var.
Hiç sorun değil. Bak ayaklarınız iyi basıyor.
Çok rahat çıkarım. Benim için sıkıntı yok.
Oho.
Anladın mı?
Burası inanın çok yüksek.
İnsan işi tutuyor yukarıya doğru.
Kayalıkların
Kendine bak.
Oo. Çok yüksekmiş arkadaşlar. Daha önceki yerden çıkış yaptım ama oh.
Yok lan ben böyle, böyle şeylere alışkınım.
Oo. Hadi bakalım. Macera yaşıyoruz. Abi
Yaş yirmi de var.
var. Ay. Oo. Ve
Ya kesildi başta atlama da.
bayağı kuyuya inemedim ama bu çıkışa cesaret aldım.
Vallahi buraya da yine.
<laughs> İnersen gidelim.
Ben iniyorum.
Tamam abi, senin gibi adam lazım. Allah gönderdi.
Ben yapacağım ama.
Uh.
Gelebilir, çıkacak mısın sen? Onu söyle.
Bak çıkmak istiyorsan ben şöyle tutarım.
Ben sana da biraz aşağı ineyim mi? Aşağı inme, orada otur, ne yapacağım?
Yok, sıkılırsa insin, önemli değil.
Korkarım mı diyorum? Aşağıdan gidiyorum.
Evet. Gel. Ahmet Bey. Şu an Ahmet Bey çıkıyor arkadaşlar, bakın. Gayet korkmadan, ama Sezer korktu. Ben çıkamam dedi. Gel.
Kuş var onda.
Gel elini ver bana.
Yok, çıkar bakalım.
Çevik adamsın maşallah. Sezer gelmek istiyor musun?
Abi buradan mı ineceğiz geri?
Evet. Mecbur, başka yer yok. Varmış da oradan iniş yapılmaz diyorlar. Arkadaşlar görüyorsunuz. Sezer cesaret edemedi.
Tamam sen orada kal.
Yaprakhisar'dayız. Öyle gizemli bir noktadayız ki heyecan yaşıyoruz.
Çantayı da aşağı in sen.
Ahmet Bey'le beraberiz. Hadi bakalım.
Hadi bizim maceraya devam.
Biz <laughs> gelmiyorum değil mi? Tamam. Hadi biz gidelim abi. Oh. Zor yere atlattık. Tenin suyun içinde kaldık. Ve
Oğlum çarpmadım.
<laughs> ben biliyorum tellice. Aha. Hedefe ulaştım. Oo. İşte bu. Bakın. Oo. Şu an görüyorsunuz Yaprakhisar'ın en zirve noktasındaki bulunan yere çıktım. Hedefe ulaştım. Böyle bir güzel manzara inanın yok arkadaşlar. Herkesin geldiği zaman bu heyecanı yaşamasını istiyorum. Bulunduğum alandaki yerlerde çekimini yapalım.
Bakın burası çok yüksek. Rakımına bakacağım. Kaç metre çıktığımızı daha sonraki videolarda bahsederim arkadaşlar. Şu an bulunduğumuz alanda bir gezi yapalım. Daha biz de ilk defa çıktığımız için buradan bir iniş var abi bak. Diğer tarafa iniş var. Şuradan bir gezelim. Oraları burada.
Ama çıktığımız yer burası.
Ah. Burada da bir kuyu var. Burada.
Çıktığımız yer burası.
Evet. Aynen. Oo, daha iç içe geçen odalar var abi.
Yoksa biz de gideriz.
<laughs> Vallahi. Aha bir daha giden nokta var.
Ya burada
Allah Allah. Bura neymiş böyle ya? Harika ya. Oh, kocaman bir oda. İç içe giden bir oda daha. Oo, gel hele. Bak. Ben de buradan ışık tutuyorlar zannettim. Ödüm sıktı. Lan bu katladığım ışık tutan mı? Abo, arkadaşlar burası yirmi yirmi beş otuz metre büyüklüğünde, dört metre genişliğinde, dörtten fazla değil mi abi? Fazla. Yükseklikte iki buçuk metre falan var. Bakın oo. Allah Allah. Bura neymiş böyle ya? Bir an önce turizme kazandırılması lazım. Yetkilileri buraya acil çağırıyorum arkadaşlar. Bakın. Burada da insan kemikleri var ya. Bak hele. Bak. Bak bak. Değil mi?
uzun uzun
He, mezarmış bura, kaya mezar. Bakın. Omurgası. Bak.
kaburgalar,
Dur bir zoomlayayım ona bak. Şimdi.
kemikleri,
Allah Allah. Cesedin ne işi var kayaların üstünde? Bakın arkadaşlar. Şimdi farı tutacağım. Daha çok omurga olduğunu siz göreceksiniz. Gördünüz mü? Burada insan cesetleri, kemikleri, küp parçaları, her şey var.
kemikleri, küp parçaları.
Burası çok gizemli. Şurada abi bura neymiş ya? Bir oda daha var. Allah Allah.